Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ailevi hakların açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem için nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazmanız yeterli olacaktır. Ve daha sonra, bu arada kalemimiz bitiyor. Bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı almamız ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömmeniz yeterli olacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da daha farklı bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız çalışma aile içindeki huzursuzlukları ortadan kaldırmak için yapılan bir çalışmadır. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alın ve evinizde bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.